Yok. Biz senelerdir bu kadınla uğraşıyoruz. Çünkü bir yerler, ben o mesajlarını da gönderirim. Bir yerlerden bir şey buluyor.
Ya ilk sen başladın.
Mesela bir...
Peki, şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Ay.
Doğru, anladım. Anlattıklarınız hakikaten çok kötü şeyler. Yani bir evlilikte asla yaşanmaması gereken, güven bunalımına yol açacak şeyler. Ve söylüyorsunuz, söylediğiniz şeyde Betül sözüne güvenilecek birisi değil.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda da dikkat çekmek istiyor olabilir.
Evet.
Ama ben buradan Mert'e bir çağrıda bulunmak istiyorum. Böyle ben gelmeyeceğim, çıkmayacağım, etmeyeceğim, yüzümü göstermeyeceğim, 70 bin lira istiyorum, 20 bin lira istiyorum, olmadı 50 bin artırıyorum 70 bin falan deyip böyle bizimle para pazarlıklarına gireceğine çıksın. Çünkü burada Betül'ün iddiası beni istismar etti, beni takip ediyor ve üstelik de can güvenliğim yok diyor. Kadının beyanı esas, yani bunu söylüyor bu kadın. Çıkıyor. Meşhur olmak içinse bile bunu ortaya çıkaracak şey Mert'le yüzleşmeleri. Yani ki aslında ilk gün Tanju Hoca teşhisi koymuştu. Yani biraz tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş durumu var benim görebildiğim burada da. Hakikaten sen de ben bu adamı <laughs> seviyorum diyorsun. Adam bizle 70 bin liranın pazarlığını yapıyor. Sen de desen ki ona Mert yarına bana bir tane yer ayarla 80 bin lira da parası olsun desen hiç Mert bence seni böyle 180 kilometre hızla Manisa otoyollarında şey yaptırmaz. Ben de bir de buna da inanıyorum bir taraftan. Yani Mert için her şey para olmuş derdi imanı. Ama gelsin buraya eğer öyle değilse aksini kendi ispatlasın ve yüzleşsinler Betül'le. Betül'ün yakın arkadaşının bir iddiası varmış, telefon hattımızdaymış. Eymen mi adı? Elvan Hanım. Peki Elvan Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Sizin bir iddianız varmış anladığım kadarıyla. Yakın arkadaşı mısınız Betül Hanım'ın?
Evet, aile dostlarıyım.
Tamam, buyurun.
Ben Betül'leri yakından tanıyorum. Annesini ve ailesini. Yani aile olarak gerçekten çok iyi bir aile. Betül de çok iyi bir insan. Gerçekten çok temiz ve özünde çok iyi bir insan. Asla yalanı yok. Çok temiz kalpli bir insan zaten. Sırf temiz kalbinden dolayı insanlara çabuk inanan bir insan da kendisi. Biraz önceki yayına bağlanan bayanın inanılmaz iftiralarına maruz kaldı bu zamana kadar. Ben bunların hepsini annesinden birebir duydum ve çok üzülmüştüm.
Annesi niye bağlanmıyor acaba? Annesine de ulaşmaya çalışıyoruz.
Annesi şu an rahatsız.
Bir türlü bağlanmıyor.
Annesi şu an rahatsız. Yeni bir operasyon geçirmişti. O yüzden rahatsız olduğu için bağlanamıyor kendisi. Ama şu an inanın çok üzgün bu olanlara. Eski eşin yeni eşinin bağlanması zaten inanılmaz üzdü onu. Hani bunu manevi olarak da hissediyorum. Ama benim şu an elim ayağım titriyor yani o bayanın söylediklerine.
Haksızlık edildi diyorsunuz Betül'e. Tamam ama en büyük haksızlığı da Betül kendisine ediyor. Mert gibi birisini hala severek, ben de onu söylüyorum ısrarla.
Evet. Evet.
Altın sözdü bu.
Sağ olun hocam.
Kesinlikle bu doğru ama Betül hep temiz kalbinden dolayı bunları zaten yaşıyor. Çok çabuk inanıyor. O yüzden yaşıyor.
Editörüm bir bilgi veriyor. Gürkan... Şimdi Elvan Hanım'ın bir iddiası var. Gürkan editörüm onu söyledi kulağıma. Çocuğunu sana göstermiyormuş. Eski eşinin yeni eşi çocuğunu göstermiyormuş.
Hatta çocuğuma ses kaydı attırıyor.
Evet, çocuğunu göstermemek için çok uğraştı, çok direndi. Aile araya girerek zaten sürekli bu çabayla kendisi Betül çocuğunu görebiliyor.
Görüşebiliyorum acaba?
Doğru mu bu iddia? Siz çocuğunu göstermiyor musunuz Betül'e?
Kesinlikle yalan. Ben bütün görüşme kayıtlarını, bütün biletlerini çatır çatır ortaya koyarım.
Çocuğuma ses kaydı attırmıyor musun sen?
Bakın rezil olursunuz.
Annemle görüşmek istemiyorum, annemden tiksiniyorum, utanıyorum diye. Ve kaydı vardı ya.
Ay ya böyle bir şey olamaz. Çıkarsana o kaydı bana bir çıkarsana.
Ben atmadım mı senin eşine? Atmadım mı? Sonrasında o da arayıp bana küfür etti.
Böyle de böyle de demişim, öyle mi?
Yani benim çocuğuma ulaşanıyorsun diye.
Diyorum.
Bu çok büyük bir sıkıntı. Bak sizin yuvanız, huzurunuz bozulmasın diye üçüncü davayı açmıyorum.
Ece Hanım, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ama yani bir çocuğu annesine göstermemek gerçekten büyük bir vicdansızlık.
Aç aç. Çok güzel, çok güzel. Ne oldu, benim çok güzel evliliğim vardı.
Sen de bir annesin.
Benim sayemde görüşüyordun çocukla. Ne oldu bir anda ya?
Sen de bir annesin. Ben sana bunu yapmıyorum ama sen bana bunu yapıyorsun. Ve çıkıp utanmadan konuşuyorsun burada.
Peki sizin
Ece Hanım, ben konuşabilir miyim? Sadece şu an sadece dediğim yani o konuşsun, cevap versin, hiç problem değil. Ben çocuğun görüşmeleri, görüntülü görüşmelerinin kaydını sakladım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Neden biliyor musunuz? Bu sürekli olarak bizim evliliğimize de oynadığı için eşime de yalanlar atıyor. İşte mesela mesaj atıyor kendisi.
Ya senin eşinle benim işim yok.
Bakın ya, bir anlatabilir miyim ben? Bir anlatabilir miyim?
Bitmiş gitmiş mevzu.
şimdi bence biz bu konuyu söylediklerinize ben yani hepsini mesajlarını falan da paylaşıyorsunuz bu arada söylediklerinizi, onu da hakkınızı teslim edeyim ama sizin ikinizin arasında da ayrıca bir kadınsal bir maalesef şey durumu oluşmuş hakikaten. Yani bu burada Betül'ün hataları da var.
Hayır, söylemek istediğim o değil. Kadına bana
Betül'ün de hataları var, gördüm onları. Evet.
haklı yere hakaret etsin problem değil. Haklı yere desin ki sen şöylesin, sen böyle yap. Bana iftira atıyor diyorum. Genel huyu bu.
Ne konuda iftira atmışım? Ben sana ne zaman yazmışım sen yazmadan?
Bana namusuma da iftira attı bu kadın.
Peki.
Her zaman o bana uzun mesajlar atıyor, öyle cevap veriyor.
Peki Mert telefon attığımızda bütün bu tartışmalara noktayı koyacak kişi Mert.
Sonra ben kötüyüm.
Mert 70 bin lira vermedik ama gene de bağlandın galiba, değil mi telefona?
Evet, bağlandım. Ne için bağlandım? Yakın bir arkadaşım da ben normalde toplantıdaydım. Şu an toplantıdan çıktım.
Ne toplantısı?
Sırf bunun için.
Teknik servis mi? Senin toplantıyla ne işin var yani?
Aynen, şirket için bir toplantıdaydım ben. Onun için şirket, evet, toplantıdan çıktım. Yayında ne konuşuldu bilmiyorum.
Kendini önemli biri gibi göstermeye çalışma.
Sadece bir 10-15 dakikadır izliyorum bağlanmak için. Bağladılar arkadaşlar.
Ya.
Şundan bahsedeyim. Eski eşi herhalde cesaret edemediği için bağlanamıyor. Yeni eşini şey yapıyor da Betül'le birlikte olduğu zaman boyunca bu kadın zaten Betül'le de uğraşıyordu. Aşırı bir kıskançlığı var Betül'e karşı.
Çocuk konusuna gelince de Elvan Hanım'ı daha önce ben ilk defa duydum yani aile dostu ben 8 aydır Betül'le birlikte ilk defa duydum ama doğru söylüyor.
Annemin komşusu.
O da doğru konuşuyor.
8 aydır Betül'le birlikteyim derken hala birliktesiniz yani, öyle mi?
Yok, birlikteydim.
Hayır.
Yanlış kez, yani yanlış bir kelime.
Ha, Betül bu arada kaçırdıysan seni sevdiğini de söyledi yayında. Seni seviyormuş her şeye rağmen. Onu da söyleyeyim.
Ya tamam, onu kaçırdım ama şundan bahsedeyim yani. Eski eşinin yeni eşi, eski eşinin yeni eşi zaten Betül'le birlikte olduğu zaman içerisinde kaç kere benle de uğraştı, Betül'le de uğraştı.
Kaçırılacak şey değil bence.
Benim profillerimi gelip de Betül hakkında pis pis yorumlar yapıyordu. Biz biliyorduk, susuyorduk.
Tamam, bence odak noktamızı artık biz bir tekrar başlangıç noktamıza bir getirelim. Çok dağıldık.
<laughs> Evet.
Bence konumuz şu.
Bunlar gereksiz yere.
Bence bu kadar dağılmaya gerek yok. Sonuç olarak Betül'ün eski eşinin eşi şunu söylemeye çalışıyor. Betül şov yapıyor. Oraya da meşhur olmak için çıkıyor. Yalan söylüyor. Sözüne itibar etmeyin diyor. Özeti söylediklerinin bu. Sen de aslında aynı iddiayla söyledin bize. Betül'ün tek derdi meşhur olmak. Yoksa bir 4 gün evvel karakola yemeğimi getirdi. 2 gün evvel ben ona bir yer ayarladım DJ'lik yapabilsin diye dedin. Şimdi de 8 aydır beraberiz dedi.
Evet, bunların kanıtlarını ben size gönderdim.
Tamam, yani o zaman bizi siz kullanıyor musunuz burada? Biz de burada aracı mı oluyoruz? Siz karşılıklı meşhur olun ve şey artırın diye.
Ne konuda kullanıyor muyum?
Yani ben şunu anlamadım. Şimdi Betül çok ciddi iddialarda bulunuyor ve bu program bu konuda çok hassas bir program. Yani kadına şiddet, işte cinsel istismar, benim can güvenliğim yok diye geldi.
Evet.
Bak yanında Şilan Topal oturuyor. Ben Şilan'ın yüzüne nasıl bakacağım şimdi? Şilan'ın yaşamadığı şey kalmamış.
Ben şundan bahsediyorum.
Yani dolayısıyla
Şundan. Ben size kanıtları gönderdim. Şimdi can güvenliği olmayan biri de o gün karakola gelip benimle birlikte çıkmaz. Her şeyi zaten menajerle görüşme sağladığını söylüyor. Telefon görüşmelerinin her şeyini benimle yapıyor.
Mert, bir şey söyleyebilir miyim? Konuyu tamamen çarpıtıyorsun ve ben senden çok korktuğumu söyledim orada da.
Tabii.
Polisler var diye oradaydım, yakınında olduğum için karakolun. Bu konuyu bu kadar yüzüme çarpacağını bilmiyordum. Ama yaptığın gerçekten büyük karaktersizlik oluyor.
Bu konu yüzüne çarpacağın değil. Söylediğin konuda o konuda yalan söylüyorsun.
Kusura bakma ama
Dürüst olmanı istiyorum.
Ya yüzünüze çarpılacağını nasıl bilmezsiniz Betül Hanım? Şimdi bir dava olsa taciz iddiasında bulunduğunuz insanla karşılıklı yargılanacaksınız.
evet, ben onu düşünemedim.
Siz müşteki olacaksınız, o sanık. O sizin yüzünüze mahkemede zaten çarpacak sürekli bunu ya.
Evet, sürekli çarpacak. İyi ki eline bir koz geçti.
Hayatta sürekli çarpılacak yani yüzünüze bu.
Tamam, ben şöyle söyleyeyim. Betül Hanım geldi şey söyledi işte.
Kötü niyetle yapmadım. Tamamen saflığıma geldi.
Zaman sahnesini Mert mekan sahneyi işte o zamanki sahneyi Mert ayarlamadı gibisinden konuştu orada. Ben bunların kanıtlarını gönderdim. Betül benden öğrendi her şeyi. Benim ayarladığımı da biliyor.
Ya sen niye konuları çarpıtıyorsun ki?
Korktuğu insanlar neden iş alıyor?
Sen sonuçta beni bu şekilde mağdur etmedin mi? Bunları bana yapan sen değil misin? Yok sahne ayarladım, yok karakola geldi.
Tamam.
Yaptın ama abi. Sen beni o gün bir sürü sıkıntıya soktun. Bana bunları yapan sensin. Kalkmışsın konuyu çarpıtıyorsun. Yani ben senden bunun hesabını sormak için gel
Tamam, neyin cevabını alıyoruz şu an? Ben şu an
şimdi ben şunun cevabını hakikaten merak ediyorum.
buraya diyorum.
Bir, Manisa otoyolunda 180 kilometre hıza giderken sen arabanın kapısını açıp atla, atlamazsan ben iteceğim dedin mi?
Evet.
1. 2. 8 Ekim'de doktora götürürken bu doktorla da belki birlikte oluyorsun, ben nereden bileyim deyip ondan sonra da olayı tatlıya bağlayıp nasıl bağladınız böyle bir şap gibi bir şeyi de tatlıya, onu da anlamadım ama ondan sonra da İzmir'e gidip birlikte o evin içinde cinsel istismarda bulundun mu? Sonra alkol aldırmaya çalışıp uçurumun kenarına götürüp kendi atlamış süsü vermeye çalıştın mı?
Tamam.
Bunların cevabını istiyorum.
Tamam.
Delikanlı olamam.
Tamam, ben gayet dürüst bir şekilde cevap vereceğim. Şimdi benim arabam bir kere 180 kilometre hızla çıkmıyor. Onu bir kere söyleyeyim. Yolda giderken bir arabanın zaten kapısını açarsanız rüzgardan dolayı zaten açılmaz. Ve ben şoför